Evet ablasının kuzuları. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bir takipçim demiş ki abla neden bize artık ablasının kuzusu demiyorsun demiş. Ben de siz isterseniz de yapmam mı? Tabii ki hemen o şekilde bir giriş yapalım dedim. Peki sizce hangisini yapalım? Ablasının kuzusu mu olmak istersiniz yoksa balı mı? Aşağıda yorumlara bir yazın bakalım. Şimdi size hemen bugün ne videosu çekeceğimizden bahsedeyim arkadaşlar kısaca. Bugün bir sosyal deney yapıyoruz arkadaşlar. Birazdan kuzenlerimden birinin hesabına gireceğim. Biliyorsunuz iki tane kuzenim var. Benim kanalımda beraber çoğunlukla video çekiyoruz. Onlardan birinin hesabına gireceğim ve öncelikle çok fakir. Yani işte nasıl söyleyeyim, hani 20 seviye ama böyle kıyafetleri falan böyle ucuz bedava kıyafetler giydireceğim. Saçını yüzünü o şekilde yapacağım. Yanıma da çok değerli olmayan bir pet alıp takas yapmaya çalışacağım. Daha sonra yine aynı partide bu kez kuzenimin zengin kıyafetleriyle, yüzüyle vesaire takas yapmaya çalışacağım. İnsanların tepkisini ölçeceğim. Bakalım ne yapacaklar. Şimdi herkes like butonuna bassın. Biliyorsunuz ki her 500 like'da size pet dağıtmaya devam ediyorum. Like butonuna basın. Ben kuzenimin hesabına girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuzenimin hesabına girdim. Şimdi öncelikle ona şöyle fakir bir giyim tarzı yapalım. Öncelikle klasik, böyle hemen hemen herkesin kullandığı bir yüz kullanacağım. Saçını falan hiç paralı olan saçlardan kullanmayacağım arkadaşlar. Her şeyi en ucuz şekilde kullanacağım. Paralı bir şey kullanmayacağım. Tabii ki paralı kullanmayacağım için çirkin giydirmeyeceğim ama hani işte parayla bir şey al.
Money, money, money must be funny in the rich man's world.
Petimizi de kaldıralım. Yanına da böyle çok değeri olmayan bir pet çıkaralım. Ne gibi pet olabilir? Yani zaten çok değerli petleri yok Elif'in. Ve verilenlerin de çoğunu zaten biz verdik. Bu Face'kayı da ben verdim Elif'e şimdi. Değerli olmayan bir pet. Şu Leaf ya da şey. Bir sonraki çıkaralım yanımıza da. Şimdi arkadaşlar hemen bir parti bulup partiye gidelim. Şimdi hemen bir partiye gidelim arkadaşlar. Umarım güzel bir boş bir parti buluruz hemen. Hem kalabalık hem de boş olsun istiyorum.
Burası fena değil arkadaşlar. Bomboş bir parti değil. Baya güzel. Şimdi şöyle bir girelim bakalım. Birkaç kişiye takas atacağım. Mesela Nuray var. Nuray'a bir takas atalım. Ama Nuray'a takas attım. İnşallah kabul eder. Ya da şöyle yapabilirim. Arkadaş olabilir miyiz diyelim. Şöyle zengin gördüğümüz kişilere mesela şu arkadaşa gidip arkadaş olalım mı diyelim. Arkadaş olmak ister misin? Nerede? Arkadaşım olmak ister misin? Takasta. Takas attı bakalım. Arkadaşlar takası hemen reddetti. Tekrar takas atalım. Arkadaşım olmak ister misin? Dur bakalım, takas atıyor bu arkadaşımız. Merhaba diyelim. Arkadaşım olmak ister misin? Dur bakalım ona karşılık ne versem kabul eder. Arkadaşlar hemen takasları reddediyorlar daha biz bakmadan. Neyse. Birkaç kişiye takastan ziyade şöyle yanıma petimi çıkarayım. Arkadaşlar şimdi birkaç kişiye daha arkadaşım olmak ister misin diyeceğim ama zengin gördüğüm kişilere diyeceğim. Maalesef kimse arkadaş olmak istemiyor ya da takasta mı oluyor görmüyor bilmiyorum. Sonunda bir parti bulabildim. Ama burası da bayağı boş görünüyor arkadaşlar. Neyse şöyle bir şansımızı deneyelim. Mesela şu arkadaşa Merhaba diyelim. Takastan ziyade arkadaş edinmeye çalışacağım. Zengin gördüklerime. Merhaba diyelim. Arkadaşlar kimse görmüyor. Ya da bakmıyor. Arkadaşlar görünmez mi oldum nedir? Merhaba. Arkadaşım olmak ister misin? Arkadaşlar görüyorsunuz şimdi görmezden geliyor sanırım. Dur. Ay, bir arkadaşı çıktı Elif'in burada. Nerede o? Nereye kayboldu? Kız kayboldu ortalıktan ya. Arkadaşlar burada bir arkadaşımız var. Ben tanıyorum ama şimdi video oyunu diyemem. Dersem anlaşılır video oldu. Şuradan diyelim ki merhaba. Arkadaşım olmak ister misin? Arkadaşım olmak ister misin?
Arkadaşlar bakın şimdi hiç kimse arkadaşlık isteğimizi kabul etmiyor. Cevap bile vermeye tenezzül etmiyorlar. Birazdan kıyafetlerimizi değiştirerek deneyelim. Arkadaşım olmak ister misin? Tamam. Birazdan arkadaşlar kıyafetlerimizi değiştirerek aynı kişilere soracağız. Yanlarına gideceğiz ve soracağız. Arkadaşım olmak ister misin? Yanında da değerli bir pet çıkartacağız. Soralım. Arkadaşım olmak ister misin? Arkadaşım olmak ister misin? Ne sahte ya? Dur şimdi. Like gelemem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde olunca kimse sizi önemsemiyor. Değer vermiyor. Bir kişiye daha soralım. Bir kişiye daha soralım. Arkadaşım olmak ister misin? Maya. Arkadaşım olmak ister misin? Dur bakalım arkadaşlık isteği atalım. Kabul edecek mi? Anlayamadım. Takasla mı acaba? Evet, kabul etti. Şimdi Milky Way'e tekrar soracağım. Arkadaşım olmak ister misin diye. Ronaldo'dur. Arkadaşım olmak ister misin? Arkadaşlar burada istediğim tepkiyi alamıyorum. Yani çok mu üstte birileri var sanırım. Üst kata çıkmak istiyorum. Burada birileri var. Sanırım. Şöyle bir gezelim. Buraları gezelim ama kimse yok gibi de. Yani boş. Üst katta kimse yok. Gördüğünüz gibi üst katta da kimse yok arkadaşlar. Aşağı inelim. Şu arkadaşımıza da sorayım. Ondan sonra kıyafetimi değiştirerek sormak istiyorum. Arkadaşım olmak ister misin? Arkadaşlar gördüğünüz
Gibi kimse arkadaş olmuyor. Şimdi Elif'i hemen normal kullandığı kıyafetlerden birine çevirmek istiyorum. Tabii ben geçenlerde Elif'in hesabının içinden azıcık geçtiğim için hemen bir de fayiskasını çıkaralım.
Faizka'yı da çıkaralım. Bize görmezden gelenler şimdi ne yapacaklar bakalım. Gördüğünüz gibi hemen takas istekleri geldi. Şöyle bir gezelim. Mesela şu prensese diyelim. Bakın arkadaşlar, az önce bizi görmezden gelenler şimdi takas atıyorlar. Arkadaşım olmak ister misin? Yine görmüyor. Yine telefona bakıyor. Hı. Şimdi Faiska istiyorsun değil mi? Az önce arkadaşım olmak ister misin dediğimde cevap vermiyordu. Bakalım şimdi cevap verecek mi? Arkadaşlar, insanlar ya birbirlerini görmüyorlar ya da tenezzül edip cevap vermiyorlar. Arkadaşım olmak ister misin? Keşke az önce hayır diyen arkadaş burada olsaydı da tepkisini ölçseydik mesela. Arkadaşım olmak ister misin? Tekrar sorayım. Arkadaşlar görmüyorlar sanırım. Gerçekten ya da artık partilerde arkadaş edinme gibi bir durum kalmamış. Yani bence bu takas olayı gerçekten çok kötü oldu. Şu arkadaşa soralım. Arkadaşım olmak ister misin diyelim tekrardan. Bence uyuyor. Arkadaşım olmak ister misin? Presley. Yok, görmüyor arkadaşlar. Cevap vermiyor ya da. Önemsemiyorlar. Gerçekten arkadaş edinmek için oyun oynayan yok şu anda. Neyse, buradan çıkalım. Başka bir partiye gidelim arkadaşlar. Bakalım diğer partilerde durum ne? Arkadaşlar şimdi hemen yeniden kıyafetimi değiştiriyorum. Yine bedava kıyafetler giyiyorum. Eldiveni çıkaracağım elimden. Bir gözlük takacağım. Bedava gözlüklerden. Kanatları ayakkabıyla değiştirelim. Böyle bedava ayakkabılardan birini giyelim. Çok uyumlu olmasını beklemeyin. Özellikle böyle yaptım yani. Şimdi tekrar bir parti bulalım arkadaşlar.
2,000 years later.
Merhaba. Arkadaşım olmak ister misin?
Ha, takasta şu an arkadaşlar. Bu da takasta. Şu an herkes takasta sanırım. Arkadaşım olmak ister misin? Merhaba. Tamam. Ekleyelim bakalım kabul edecek mi? Arkadaşlar, tabii dediği ben değil miydim acaba? Ha, evet. Teşekkürler. Birkaç kişiyi daha deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi partilerde artık kimse kimseyle arkadaş olmuyor. Yani sadece bir kişi ya da iki kişi arkadaş isteğini kabul etti. Onun dışında zaten takas atan bile neredeyse hiç olmadı. Çok az takas atan vardı. Ancak faizka çıkardıktan sonra birkaç tane takas geldi. Onları da doğal olarak ben kabul etmedim. Bence sizin yanınızda birisi yanaşıp arkadaş olalım diyorsa en azından istemiyorsanız hayır deyin ya da listem dolu deyin. Ama karşınızdaki insana yokmuş gibi davranmayın. Bu bence çok büyük bir saygısızlık karşınızdaki insana. Aynısı size yapılsa hoşunuza gider mi? Öncelikle bir bunu düşünerek hareket edin. Neyse arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıya yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.